Selam arkadaşlar. 14 Ağustos Pazar. Şimdi son yaptığım bölmelere bakıyordum. Birlikte bakalım, video çekelim diye açtım kamerayı. Sizlere de göstereyim son yaptığım bölmelerden. Şu son çıtamız. Güzel nektar gelmiş. Şöyle göstereyim. Nektar hala 2. Ekim pamuklardan geliyor. Şu an arıya bakmaya gelirken yollarda gördüm. Her taraf pamuk yeni açmış. Şöyle göstereyim kalitesini. Çok güzel yavru düzeni var. Yeni analar böyle kaliteli yumurta atıyor arkadaşlar. 3 çıtaydı. 3 çıta bölmemiz anasını çıkarttı. Yeni ana yumurtaya başladı. Evet, bura genellikle larvalı. Şöyle. Duvar çerçevesine bir bakalım. Evet. Arı yoğunluğu çok güzel. İki çerçeve daha yumurta atsa kışa çok iyi girer bu arı. Evet, gördüğünüz gibi arının şu an 2-4 çerçeveye basıyor ama dediğim gibi kışa 6 çerçeve olursa kışa girecek en ideal kovanlardan birisi. Hem genç analı hem de yavru düzeni 10 numara. Bal da toplamış kendine. Bu sene beslemeyi şöyle yapacağız. Kışın yapacağım. Şimdi yavrusuz bir dönem olacak. O dönemde varroa temizliği yapacağız. Ondan sonra da iki kere teşvik şurubu vereceğim. Sonra Adana'ya ne zaman kış geldi, yani atıyorum Ocak'ta don olacak. Eksiye düşecek hava. O zaman hem kek hem şerbetle besleme yapacağım.
Öyle yapacağım arkadaşlar bu sene. Çünkü maliyetler uçtu gitti. Şimdi bura Adana, Akdeniz olduğu için bu arıya Kasım'da, Aralık'ta besleme yaparsam, yani bununla şimdiden başlarsam yavru yapar. Yavru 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 yapar. Ondan sonra don olduğu zaman arı geriye bir çekildiği zaman hem yavrular açıkta kalır. Yavru çürüğüne gider arı, hem de açlık gösterir. Çünkü verdiğimi direkt geçen sene gördüm. Verdiğimi direkt yavruya yatırıyor. Verdiğimi yavruya yaptırdı. Sonra da işte dediğim gibi don olayı oldu. Ondan sonra o don olayında bile ben gelip arıyı beslemek zorunda kaldım. Çünkü arının yiyeceği yoktu. Yavruya yattığı için bal stok etmedi. Onun için ne zaman don olacak o zaman besleme yapacağım. Ben de bu sene öyle bir karar aldım. Bakalım hayırlısı. İşte göreceğiz, kısmet olursa, yaşarsak sizlere de video atacağım. Evet. Diğer arımıza geçelim, yanındaki. Arkadaşlar bir de size şu otu göstermek istiyorum. Şu ot. Bizim burada bozot diyorlar ama ismini kesin bilmiyorum. Bu ottan da çok güzel bal geliyor. Yani bu Akdeniz'de çok olan bir bitki. Kurak bir bitki, yani kurak yerde yetişiyor. Bakın yerdeki otlar kurudu ama bu yemyeşil. Şu an arının etrafında fazla yok. Şuralarda var tek tük de. Daha çok başka yerlerde var. Arının olduğu dediğim gibi buralarda yok. Şimdi arkadaşlar bu da son gelen oğullardan. Hatırlıyorsanız bu arı oğul gelmişti. Bunun anasını öldürmüştük. Yeni ana çıkartmıştı kendine. Zayıfladı. Bir de ben bundan bir tane paket yavru aldım. Hatırlıyorsanız Adana'da bir video attık. Belfast arılara kılıç arısı vermiştik. Bir paket yavru da bundan çekmiştim. Evet. Bu yani bir paket yavrusu eksik oldu bunun. En son 2 hafta önce baktım. Yani şu an o paket yavrusu olsaydı şu an biraz daha gelişmiş olacak tabii bu ara. Bu aradan bir şey alamadım bu sene. Çünkü dediğim gibi anası yanlışlıkla öldürdüm. Görüyorsun şura komple larva. Kameraya çıkıyor mu? Komple larvalı bir petek. Ana arısını görürsem göstereceğim size. Çıkan ana arısı çok güzel. Bu esmer petek duvar çıtası olacak. Şunu görmedik ana arısını. Şuna bakalım. Evet. Hep beraber bakalım ki, çünkü ben göremesem zaten videonun içinde görenler diyor ki şu dakika saniyede görünüyor hocam diye. Evet. Bak, bir diğer peteğiydi.
Şimdi şu petek temiz bir petek. Bunu merkeze alacağız ama biraz daha zaman istiyor. Çünkü kapansın, paket yavru olsun. Öyle alacağım. Anarısını hala göremedim. İyi toparladı ama bu koloniyi. Çünkü çok erkeği vardı. Erkekleri bayağı bir dışarı atmışlar. Şu da boş bir petek. Bakalım burada mı? Burada da yok. Ben bir gözden geçireyim. Bulabilirsem çekerim anasını. Evet arkadaşlar, kraliçe arı burada. Arkaya geçti. Dipte geziyor. Duvar çıtasındaymış. Bu da hani kocaman bir kelebek geldi. Evet, şuradan arı gözüküyor. Karnı yok. Fazla kurcalamaya gerek yok. Bir diğer bölmeye bakalım. Evet arkadaşlar. Bu da bir diğer bölme arı. Bakalım bu ne alemde. Bismillah. Evet. Bu arıdan da bir çıta paket yavru aldım. Bu arı da kılıç arısı. Evet. Bu paket yavrusu. Ana arı da burada. Kanatsız. Kanadı kesik. Dediğim gibi bu arıdan da bir tane paket yavru aldık. Adana'daki Belfastlar, onlara verdik. Bir şu çıtasına bakalım.
Evet. Bu çıta duvar çıtası olacak. Ya sağ taraftan ya sol taraftan. Çünkü geçen senenin peteği merkeze atmışık ama bunu dışarı alacağım şimdi. Yani en dışın bir içine alacağım. Yavrulu yer alacağız. Duvarında kasnak atmıştım. Boş. Bakalım ördüler mi? Ne alemde? Bir ona bakalım. Çünkü ben kasnakları köşeye atıyorum. Bal olarak alıyorum. Evet, görüyorsunuz. Örmeye başlamışlar. Hatta bal da koymuşlar şöyle. Çok güzel. Bunu boş vermiştim arkadaşlar. 2 hafta önce arılığa geldiğimde bunu bomboş vermiştim. Arılar peteği örmüş. Nektar da koymuş. Görüyorsunuz. Bunlar paket olunca, yani kapanınca Allah'ın izniyle inşallah alacağız. 2 hafta önce gelmiştim en son. Bunu vermiştim köşeye. Hem örmüşler hem bal koymuşlar. Şuna da bakalım bir sondan ikinci çıtamız. Evet. Evet, petek de iyi. Yavru çıkartıyor. İşte bu arılarla kışa gireceğiz arkadaşlar. Bu arının bir de şurada ikinci katı var ama sağımdan sonra bunda petekleri ben ikinci kata çekmiştim. Sağıp geri vermiştim. 2 haftada belki de bir şeyler çekmiştir. Onlara da bakalım. Bir dondurayım önce. Bu da katı. Aslında burada fazla bir şey yok ama şöyle sağıp vermiştim, görüyorsunuz. Polen çekmişler. Biraz da nektar var. Zaten biri boş. Şu da boş. Şuna bir bakalım. Evet. Ona güzel nektar çekmişler şu an. Ama sır falan yok. Evet. Şu kara kovanı da aşağı indireceğim. Kara kovanı şuraya indirelim arkadaşlar. Şöyle koyalım. Bunu örsünler kara kovanı. Ayağıma arı girdi. Evet, şunda bu ballıydı. Bunu da yine en sona bırakıyorum. Yine bal çekmeye devam etsin. Yine üst katını vereceğim. Çünkü Adana sıcak bölge. Onu daha almama bayağı var. Evet, arı biraz huysuzlandı. Bir diğer araya bakalım şimdi. Evet arkadaşlar, bu kovanda meşhur karpuz suyu verdiğim kovan. <laughs> Şurada bal vardı, onu bile yemiş arı. Bu arı nedense hiç gelişmedi.
Karpuz suyundan gelişmemiş olabilir. Bakın şunu. Şu peteği vereli. Karpuz suyu verdiğim ilk videoda o zamanlar verdim diye hatırlıyorum. Hala bunu öğrenmediler. Yani ana arısını değişti. Ne yaptı bilmiyorum da. Pek de bakmıyorum bu kovana. Acaba neden ilerlemiyor bu arı bilmiyorum. Bakalım şimdi bir yavru dönemi durumuna. Eğer yavru durumu iyi değilse hemen bu arının anasından kurtulalım. Evet, maşallah çok güzel bir bal çekmiş. Görüyorsunuz. Karpuz suyu değil arkadaşlar bu. Görüyorsunuz, güzel bir yavru alanını daraltmış. Aslında böyle arılar daha iyi. Bakın şu an nektar geldiği için arı bal çekmiş. Yavru alanını küçültmüş. İşte böyle arılarla çalışmamız lazım. Ama işte onu bir türlü arılığın hepsine uygulayamıyoruz. Evet, burada larvalı bir çerçeve var. Yok, ana arı güzel. Paket yavru atmıyor bak. Şuradan şöyle göstereyim. Larvaları görürseniz. Yani buradan bir paket yavru doğmuş. Ana arıda sıkıntı yok ama niye ilerlemedi bilmiyorum. Aylardır. Besleme de yapmadık ama. Yani besleme yapsaydık bu arı çoktan ilerlerdi. Evet. Evet. Yok, yavru alanı güzel. Ana arısında bir sıkıntı olduğunu sanmıyorum. İşte tek sıkıntısı bu arı petek görmemiş. Eski petekler var bu arada. Neyse, şurada bir iki tane temiz petek var. Onları merkeze alırız. Bir de bu var temiz herhalde. Bunu da merkeze alırız. Bakalım bir. Evet. Bu duvar çıtası. Evet arkadaşlar. Bu da karpuz suyu verdiğim arı. Karpuz suyuyla bal olmuyor arkadaşlar. Denemiş olduk, görmüş olduk. Taze karpuz verdik. Ama arı bir ay boyunca verdim. 4 kere. Arı bir gelişme yapmadı. İlerleme de yapmadı. Görüyorsunuz, arı olduğu gibi duruyor. Neyse. Şu an için mevcudu iyi. Bu biraz daha kabar, yani paket yavrusu var. Onlar çıktığı zaman bu arı 7-8 çerçeve olsun yeterli kışa girmesi için. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.